Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 16 Kasım Salı günü akşam 21.20 sularındayken kısa vadeli altın analizine başlıyoruz. Dünkü analizde altın ons için yarın yani bugün kritik demiştik. 1860'lar önemli. Gram altına da bunun yansıp yansımayacağını tartışacağız demiştik ve özetle de ons altında 1860 artık yarın için kritik. Burada bir düzeltme hareketi 1860'lardan başlayabilir. 1860'lar üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Eğer altına gelirsek de sıkıntılar başlar demiştik. Destek dirençleri attıktan sonra arkadaşlar gram altın tarafına geçmiştik. Öncelikle ons altın tarafını değerlendirelim. Ons altın grafiğini açtığımızda şu an için bizim burada 1860'ların kırılmaya doğru gittiğini gözlemliyoruz. Eğer bu şekilde kapatırsak 1860'lardan ben düşüş trendinin başlayacağını düşünüyorum bugün itibariyle. Ve ben bunu da birkaç gündür endişeyle sizlere aktarıyorduk. İki gün burada pazartesi veya cuma günü den sonra burada ons altın tarafında bir düzeltme olabilir demiştik. Uzun süredir de özellikle iki gündür de direniyordu burada ons altın. Ancak burada baktığımızda arkadaşlar artık ons altının zayıfladığını ben görüyorum ve 1860'ların altında bir kapanış bizi daha alt noktalara 1850 ve 1830 bölgesine doğru götürebilir diye düşünüyorum. Geçen hafta söylediğim şeyler halen geçerli. Bugün aslında arkadaşlar saatlik bazda bakarsak çok iyi bir noktaya doğru gidiyorduk. 1800'ler gelmesini bekliyorum diye Twitter sayfamızdan da söylemiştim. Ama o noktaya gitsek de neredeyse 1880'lere geldik. 3 dolar falan kalmıştı. Sonrasında sert bir şekilde aşağı doğru geldik ve ben bu trendin burada da bu hareketin gerçekçi olmadığını gördük ve şu an 1860'lardan ben düşüş trendine girmekte olduğumuzu söyleyebilirim. Bunda teyidi için gece kapanışa bakacağız ama yine de yazalım. Eğer bir değişiklik olursa yarın sabah ben bunun değişikliğini sizlere söylerim. Bir bozulma olup olmadığını. Düşüş trendinin 1860'lardan olduğunu buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım nerelere kadar ineceğiz? Zaten 10 dolar şimdiden inmiş olduk. Bakalım daha altlara gidebilecek miyiz? Eğer bu şekilde kapatırsak düşüş trendi başlar diye düşünüyorum. Benim düşüncem yatırım tavsiyesi olmadan. Evet. Son sinyal de 1792'den gelmişti. 1750'den 1880'lere kadar neredeyse geldik. 90 dolarlık bir yükseliş yakaladıktan sonra şu anda 1860'lardan düşüş sinyali gelmek üzere. İsterseniz yanına bir soru işareti bırakalım. Bunda teyidini gece kapanışta geleceğini tekrar söyleyerek burada da şimdiden 10 dolarlık aşağı geldiğini görüyoruz. Zaten 1860'lar uzun zamandır da söylüyoruz arkadaşlar. Burada 1860'lar hem cuma günü hem perşembe günü bizim için önemliydi. Bunları aktarmıştık. Şimdi analiz sistemimize tekrar dönersek altın tarafında grafiğe tekrar bir bakalım.
Şu an 1853'lerdeyiz. İndikatörlere baktığımızda beni endişelendiren durum zaten buydu. Bu indikatörler daha da aşağı gelmeye devam edebilir. Dolayısıyla buradaki endişelerimi halen koruyorum. 5 saatlik bazda da baktığımızda grafiğin devam ettiğini düşüş trendine ve burada da eğer 1850'ler kırılırsa hareketin düşüşünün hızlanacağını, 1845'ler var. Öncelikle şu noktada eğer orası da kırılırsa 1832-33 bölgesi karşımıza çıkabilir. Yani benim beklentim şu bölgeye doğru bir iniş yapmasını bekleyebiliriz. Bu durumda kapatırsak günü teyit gelirse arkadaşlar onu söylemek istiyorum. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil, eğitim amaçlı teknik analiz sistemimizi göstermek maksadıyla. Şimdi gram gümüşe gram altına geçiyorum. Gram altın tarafına geçtiğimizde de en son sinyal tablomuzda neler vardı? Gram sinyalde en son 550.5'tan bir yükseliş sinyali gelmişti ve bugün 625'lere kadar çıktık arkadaşlar. Hatta bazı yerlerde 630 ama ben 625'leri baz alacağım ve şu an 613'lerdeyiz. Yaklaşık olarak burada 80 TL'lik bir yükseliş trendini yakalamış durumdayız. Daha önceki sinyaller de burada duruyor kanalımızda. Ve bunları da zaten canlı yayınlarda, normal yayınlarda yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi de burada da yükseliş trendi devam ediyor mu? Sinyal değişikliği var mı? Onu tartışacağız. Evet, baştan söyleyelim arkadaşlar. Herhangi bir sinyal değişikliği yok. Burada dünkü yaptığımız özette de yine aynısı burada da duruyor zaten. Gram altında yükseliş trendi devam ediyor. Ancak yarın 602.5'lara yukarı doğru kırıp devam etmemiz lazım ki bizim güçlü trendimiz devam etsin dedik. Yoksa 596-97 bölgesine iniş gerçekleştirebiliriz dedik. Bugün de gördüğünüz gibi en düşük seviye 602.5. Yani bu noktayı taban yaparak yukarı doğru gittik. Bakın 602.5'ları bizim gösterdiğimiz noktayla beraber bugünün en dip noktası 602.5. Bunların da tesadüf olmadığını düşünüyorum ve sonrasında da buraya destek yaparak daha da üst noktalara gidiyoruz. Şimdi bizim destek yapmamız gereken önemli seviyeyi söyleyeceğim size. O seviyede arkadaşlar burada 612'ler. 612'ler üzerinde kaldıkça biz daha üst noktalara tırmanmaya çalışabiliriz. Bu noktada tabii ki 620'ler ve 630'lara doğru bir hareket oluşabilir. Ancak göstergeler çok üst noktalara gelmeye başladı arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi yani faiz kararı, yani şimdi burada temel bir analiz yapacağım ama Teknik olarak baktığımda ben burada 612'ler üzerinde kaldıkça rekorların devam edeceğini sizlere söyleyebilirim. Ve 506 seviyesinin üzerinde kaldıkça da yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebilirim. Birazdan da yine özete yazacağız bu iki rakamı da. Ama burada şöyle bir durum var. Buradaki yükseliş arkadaşlar artık bir başı boşluğun, dolar TL'deki bir başı boşluğundan kaynaklanan bir hareket. Ons altın aşağı geliyor biliyorsunuz. Deminki gösterdiğiniz grafiğe göre olsa en azından birazcık aşağı geldi ama gördüğünüz gibi en ufak bir yansıması yok. Dün bu yansıma olabilir mi demiştik ama burada bugünkü gelen açıklamaların da 10.15 veya 10.25 seviyesinde ben bir dolar TL'de bir tepe oluşma olasılığının olduğunu düşünüyordum. Ancak bugün gelen açıklamalara piyasa daha da ters tepki verdi arkadaşlar ve burada daha da üst noktalara çıktık. Şu an yine 10.25'ler civarındayız. Dolar analizinde bunu tartışacağız ama bu başı boş vermişlikle alakalı arkadaşlar burada piyasa yukarı doğru atmaya çalışıyor. Dolayısıyla Perşembe günü faiz kararı var biliyorsunuz saat 2'de. Bu kararla beraber altında bir tepe oluşabilir mi? Buna bakmamız gerekiyor. Çünkü her yükselişin bir sonu vardır. Yani sonsuza kadar bu şekilde hareket etmesini bekleyemezsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. 612'ler üzerinde kaldıkça rahat olabilirsiniz. Eğer orası kırılırsa dün de söylediğimiz gibi birazcık geri çekilebiliriz. O geri çekilmede 606'lar seviyesine olabilir. Ama faiz sabit tutulursa o zaman işler değişir. Bu durumda da 600 TL'nin altını gelmesini ben beklerim. Benim düşüncem bu şekilde, yatırım tavsiyesi olmadan aktaralım. Peki şimdi özetimizi yapabiliriz değil mi artık? Ons altın tarafından başlayalım. Ons altında bugün 1860'tan düşüş trendi bu gece teyitlenecek gibi. Şöyle soru işareti bırakalım. Destek dirençlere baktığımızda 1850, 1845, 1832. Direnç noktasında ise 1860 artık direnç oldu. 1865, 1870 seviyesi de bize direnç oldu diye düşünüyorum. Gram altında yükseliş trendi devam ediyor. Hangi seviye üzerinde kaldıkça? 606 TL üzerinde kaldıkça, 612 TL üzerinde kaldıkça sert yükselişler devam eder. Faiz kararı ile tepe olur mu? Şöyle bir soru işareti bırakacağız. Destek dirençleri de 612, 610'u yazalım. 608, ve 606 seviyelerini yazabiliriz. Direnç noktasında ise burada 615, 618, 620, 625 ve 630 uzak tarafta yazalım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde özetimizde tamamlamış oluyoruz. Yani arkadaşlar burada ons altın tarafında düşüş trendine doğru bir yol alma durumu var. Henüz tabii ki teyit gelmemiş ama şu an için 1851'ler civarındayız. Ben 1850'lerin de altında bir kapanış olursa burada aşağı doğru sert hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Bugün birkaç tane yorum veya daha öncesinde de gördük Cuma günde. Yani hani sen dolar altın düşecekti, hani şey yapacaktın böyle diye yorumlar yapanlar vardı. Herhalde şimdi birazcık morarmıştır diye düşünüyorum. İlla gelecek diye bir şey yok demiştim arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ben geleceği bilemem ama teknik analiz araçlarını sonuna kadar kullanarak bu trend dönüşlerini hangi gün olacağına kadar tespit etmeye çalışıyoruz. Pazartesi günden sonra dedik arkadaşlar ve bugün de ilk günümüz salı gününden itibaren bugün düşüş trendine doğru giden bir hareket mevcut. Bu olmayabilir de, illa olacak diye bir şey yok. Ben kahin değilim, geleceği göremem ama elimizden geldiğince hata da yapabiliriz ama biz burada %80-90 başarı oranıyla bir şey yapıyorsak, kaldı ki bugün de başarılıyız. Ama insanlar kusur arıyor, kendilerini işte tatmin etmeye çalışıyorlar. Onlara diyecek sözümüz yok. Her şey ortada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Takdir sizlerin, görüş sizlerin ve özetimizi de burada koyarak arkadaşlar kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilir ve zamanında da videolar konusunda bildirimler alabilirsiniz. Ayrıca teknik analiz konusunda ilgili olan arkadaşlar için burada bir tanıtım videomuz ve katılım için mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.